Evet, ben Suriye'de dünyaya geldim. Üç kardeşidik biz. İkisi öldü gitti, ikisi sağ olun. Ben kaldım. Anam beni büyüttü. Anam büyüttü. Kardeşlerim de benden büyüklerdi. Onlar da bana bir şey yardım ettiler. Onlar gittiler, öldüler, gittiler. Şehli'ye geldik. Sülümağra'ya geldik. Tütünü'ye gittik. Değirmenci'ye gittik. Her yer işte böyle gezdik. Biz malcılık yapardık, davarcılık yapardık.
En güzelini söylüyor işte.
Ya artık ben düştüm, onu da bıraktım. İşte bir hikmet.
Ha peki tamam 8. 22, 25. 11, 20, 25, 5, 30, 31, 33. Ha.
25 torunum var. 33 torunun çocuğu var, çocukları var.
Tamam.
Ben okula gittim. Son sınıfımız 3 idi. 3 sınıf bitirdim mi eve gelirdik. O zaman 3 sınıf 3 idi. Şimdi sınıf 5'e geç çıkmış. Paltalar elimizde, uzun ip belimizde. Gideriz biz ormana, hey ormana. Ağacın yanında dur, paltayı sağda savur. Biri de sol tarafta vur, kuvvetle vur. Yaşlı kütük seçeriz, karşılıkla geçeriz. Dersler böyle biçeriz, hey biçeriz. Kışın odun yanınca, alevi parlayınca, şarkı söyler oynarız, hey oynarız.
Vallahi
Bravo.
Kardeşim kendine gel, yakışmaz dudağından, bükülür yüzünden yaş. Üstün sayma kendini, bak vatan var, bak vatan var arkadaş. Bak kardeşi, karşındaki Atatürk, güneşinin ışığı, olmamalı eski kütüğün sarmaşığı.
Vallahi.
Atatürk bu da geçti, Antakya olduğu zaman ben 10-15 yaşında fazla yedim. Canım fazla büyüdüm.